Merhabalar, nasılsınız? İnce çizgi ve kırışık görünümünden müzdarip olanlar için özel olarak formülize edilmiş olan Maiden Beauty'nin yoğun onarıcı bakım kremi ile tanışma zamanı. İçeriğindeki özel anti-aging aktif bakım cilt dokusunu sıkılaştırmaya, elastikiyeti arttırmaya ve cildi daha genç bir görünüm kazandırmaya yardımcı olur. Besleyici ve nemlendirici içeriği ile ince çizgi ve kırışıklık görünümünü azaltmaya yardımcı olurken aynı zamanda cilde gün boyu kalıcı bir nem dengesi de sağlar. Yüz, boyun ve göz çevresi için de kullanıma uygundur. Temiz cildinize yeterli miktarda ürünü alıp dairesel hareketlerle masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Hafif yapısı sayesinde yağlı bir his bırakmadan kolayca emilim sağlar. Akşam cilt bakım rutininizi Maiden Beauty'nin onarıcı bakım kremi ve yenileyici cilt bakım serumu ile destekleyebilirsiniz. Umarım bilgilerim yeterli olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.